Evet, herkese yepyeni bir videodan daha selamlar dostlarım. Ben Nurullah, nasılsınız, umarım keyifler yerindedir dostlarım. Bu videomda sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 2'nin 6. bölümüyle, hatta 6. ya da 7. bölümüyle, tabii 7. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsınız geçen bölümde 1989 Panama'nın işgalini işlemiştik. Manuel Noriega'yı almak için Objective False Prophet görevini devreye soktuk CIA birimi olarak. Ancak en son Hudson bunu kabul etmedi. Yani görevi iptal etti ve bırakın dedi. Biz de Manuel Noriega'yı halihazırda götürüyorduk. Daha sonrasında Noriega bizi aldı. Bir keskin nişancının başına koydu 50 kalibrenin. Daha sonrasında biz atış yapmamızı ve bunun Raul Menendez olmasını istedi. En son atış yaptığımızda da vurduğumuz kişinin Alex Mason olduğunu fark ettik. Daha sonrasında Raul Menendez geldi. Frank Woods ve Hudson'ı aldığını gördük. Orada Hudson'ı önce bacaklarından pompalı tüfekle vurdu ve daha sonrasında gırtlağını keserek infazını gerçekleştirdi. Daha sonrasında David Mason'a sarkıntılık yapmayı denedi. Ama işe yaramadı tabi. Şimdi halihazırda Replay Mission diyelim. Baştan başlayalım. Pyrrhic Victory. Celerium değil. Old Wood Wants to Fall. Fallen Angel, düşen melek değil. Karma Adası değil. Bu değil. IAD değil abi. Resume Story diyelim.
Did you do it?
Karma ile devam ediyoruz abi.
I'm in.
Fucking A, sister.
You don't understand.
Geçelim. En sonki görevimizde. Hop. Hatırlatayım en sonki görevi. Şimdi halihazırda Raul Menendez Cordis diye bir açıklama yaptı. Baştan başlatalım. Cordis diye bir açıklama yaptı.
I copy, Harper.
Biz de Cordis D içerisindeki ajanız arkadaşlar Farid rolüyle oynuyoruz.
We can't ID you
Harper'dan da bilgiyi aldık. Bugün Raul Menendez burada şu anda hem dua ediyor hem de halihazırda açıklama yapacak.
there when the bullets start flying. You cannot We'll get you through this.
Klasik Ortodoks duasını etti.
We're almost ready.
Ve dini fark etmiyor. Hristiyanlık içerisinde herhangi bir mezhebe göre bir dua etti. Şimdi yalan da bilgi vermek istemiyorum.
Yes.
Hazır mısın? Evet.
The Americans are coming, Farid.
Amerikalılar geliyor komik. Farid. Ferit. Amerikalılar geliyor Ferit.
Traitor in our midst.
Traitor.
But how? Who? It matters not.
Bu ama nasıl? It matters now.
I am one step ahead of him.
Yürüyelim abi. Bundan önceki kayıtta halihazırda oyun bir yerden sonra 30 FPS'in altına düşüyordu ve burada hani sorun ne diye bir kontrol ettiğimde meğersem sürücülerin, lan nasıl şarjörün yok senin? Oğlum bak bazılarınızın şarjörü yok ha. Halihazırda şarjörlerinizi takın silahlara. Neyse, önceki kayıtta halihazırda FPS dropları çok yiyorduk. 30 FPS'in altına düşüyordu sürekli.
Ya yere ya da gökyüzüne bakmamız lazımdı ki 144 FPS sabit alabilelim. Şimdi halihazırda bir sorunu falan bakayım dedim. Sürücüleri güncelleştirdim. Bir de OBS Studio'da acaba problem mi var dedim. Halihazırda yoktu.
Come, Farid.
Onun yükseltmesini, videosunu ya sürümünü yükselttim.
It is time.
Gel Farid, zaman işte zamanı. Ve Kordista'ya açıklamasını yapıyor. Yapacak. Alın size Kordistay. Dünyanın her yerinden militanların toplandığı bir terör örgütü. Kordistia. Kordestia. Oo. Evet, bizim Harper geldi. Tamam, Harper vesaire geldi abi. He will regroup as Taylor. Grupla tekrar birleş, Tyler'le buluş.
Menendez is gone. He left us to the next start.
Tamam, mermileri toparla, devam. Hala hazırda şuradan ses zaten size yarım gelecek. Ben de oyun içerisinden ses kısmından bunu bir 35'e çeksem yeterli. Ya da şöyle yapalım. Ses hala hazırda 50'de kalsın. Ben buradan kulaklık ayarından biraz sesi kısayım. Tamam, böylesi daha iyi. Şimdi halihazırda dronlarla askerler, paramiliter gruplar, bize karşı olanlar toplandı.
He told me to meet him at the Citadel.
Bu arada rap yaptık sanki arada, bilmiyorum. Hop. Şurayı da aldık mı?
Perimeter around the city. Remember, forces are just another terrorist.
Düşün aşağıya. Düş düş düş.
Engage only if you have no other choice.
Kahretsin. Bu da düştü. Arkalı önlü. Nereden ateşin geldiğini fark edemedim açıkçası. Nereden vurulduğumu da bilmiyorum. Önüme en son baktığımda vuruldum sadece. Vurun abi.
You can't leave with that. I mean, you'd be dead already.
He told me to meet him at the Citadel.
Chance to dig in. Move through the city and reestablish contact.
Tamam, bunu da düşürdük halihazırda. Var mı peki ölen? Var. Şu an geniş çaplı bir hava çıkartması yapıyorlar galiba. Halihazırda burada da bir şeyimiz varmış bu arada. Alalım abi, ne? Flak jacket mı?
I secured an optical camo suit.
Flak jacket aldık galiba.
Good. The less attention you draw, the better.
Optik kamuflaj mı? Ha, görünmezlik kamuflajı, bunu biliyorum. Tamam bunu biliyorum. Sıkıntı yok. Bunu kullandık diye hatırlıyorum.
The enemy forces will establish a perimeter around the city.
Section olarak kullandığımızı hatırlıyorum.
Remember, Enemy forces, you're just another terrorist.
Ver bakayım silahını sen.
Engage only if you have no other choice.
Sizin XM'ler çok daha iyi abi. Direkt Amerikan malı bunlar. Arkamda araba patladı. Tamam, halihazırda en azından optik kamuflajımızı alalım ve devam edelim en iyisi. Tamam. Yine baştan başladığımıza göre daha görev uzun ama
You can't be sure of that. I mean, if you knew, you'd be dead already.
şuradan hemen hızlı hızlı <clears throat>
He told me to meet him in the Citadel.
We can't get much yet.
aç abi.
Move through the city and re-establish contact.
Anlaşıldı. Bayağı uzun bir meşakkatli süreç olacak normal şeylere göre.
Hurry, head south through the market. Good luck.
Tamam, burası kapalı olduğuna göre anlaşıldı.
Harper, I secured an optical camo suit.
Burası kapalı.
Good. The less attention you draw, the better.
Soldan abi sıkışalım abi.
The enemy forces will establish a perimeter around the city. Remember, the enemy forces, you're just another terrorist. Engage only if you have no other choice.
Scorpion Evo 3 arkadaşlar halihazırda kullandığım silahta. Siz de bilin, gerçekten halihazırda kullanılan bir silah kendisi. Bizim SAT birliklerince de kullanımdadır ayrıca. Küçük bir bilgilendirme de yapayım. Geniş genel kültür seviyeniz en azından biraz daha olsun, uğraşalım hani. Scorpion Evo CZ3 arkadaşlar bu. Peki bunun muhabbeti ne diyeceksiniz? Modern ordular ve modern kolluk kuvvetleri için kullanılabilecek yegane SMG'lerden biri. Oo, bir dakika ama beni nasıl fark ettiniz siz? Ateş ederken normalde fark edemezsin. Olmaz bu. Tamam, solda bir kişi var mı? Yok. Temiz. İlerliyoruz. Acısın, hiç şey olmasın herifin. Temiz. Tamam, şimdi temiz burası. İlerleyebiliriz. Silah olarak ne var lan?
Eggheads, you stay strong, my friend, and I promise you, I'll get you through this, okay?
Yes!
Evet. Tamam, buradan ilerleyemiyorsak buradan ilerleyeceğiz. Aa, halihazırda düşürmüşler bir tanesi zaten. Hibrit lazer. Bomba atıyor. Güzel. Robotlar yine her yerde abi. Yapacak bir şey yok. Dronları hele zaten imhasını yapmamız lazım. Öbür türlü istesek de başaramayız yoksa. Tamam, bizim ekipler de burada. Bunlar Kordistan ekibi. Bunlar da karşılıklı koalisyon güçlerinin askerleri. Raul Menendez'e karşı olan.
Tertemiz. Tamam, ilerleyebilirsiniz beyler. Scorpion'u da bırakabiliriz. Bir değişiklik olsun halihazırda.
You said Menendez is headed for the Citadel. What's the quickest route into the city?
Al. Tekrar al. Yapacak bir şey yok. Şarjör değişti.
The west gate leads to a mountain path on the outskirts.
Get there.
Aslanım sen yaşamaya utanmıyor musun lan? Siz yaşamaya utanmıyorsunuz mu oğlum? Bir de Amerikalıları tutuyorsunuz değil mi? Hainler sizi. Bu düştü. Gel sen de düştün. Düş bakalım bir. Temiz. Yavaş yavaş kademeli kademeli artık çatışma bölgelerine hakimiyet sağlayacağız. ACOG var.
We're only minutes away, Farid. Just keep moving. You have to find Menendez.
Bam. Yavaş yavaş bizimkilere desteğimizi sağlayacağız bu şekilde. İlerle. Lan. Oğlum o sesi ben mi bir duydum bir tek? Ve istemsizce yaptım salak saçma bir şekilde. Şu an var ya çok değişik bir şey oldu. Dejavu gibi oldu. Beni halihazırda vurup öldürmeniz lazım beyler. Heh, şu şekilde. Ya da ben mi tek başıma duydum acaba? Yok mu lan daha? Daha yok musunuz oğlum? Hayal kırıklığına uğradım valla. Harbi hayal kırıklığına uğradım yani. Oğlum silah çok dengesiz hızlı. Kontrolü bir tık zor. Bir tık zor kontrolü. Sen nesin lan? Oy, seri atış ha. Severim.
We're only minutes away, Farid. Just keep moving. You have to find Menendez.
Severim abi seri atışı. Aladdin motherfucker.
Abi yüksek hızları seviyorum ya. Karşı tarafı hızlıca yok etmeni olanak sağlıyor. Bir de kullanabiliyorsan abi o silah değme keyfine abi. Değme keyfine abi. Temiz mi lan burası? İlerleyeceğim ama korkuyorum. İlerlemeye de korkuyorum.
Did you locate Menendez? Damn it, man. He must have slipped through the enemy lines.
Ben bomba yedim içeri daha demin. Bomba yedim. Aslanım benim ben. Bana sıkıyorsun salak gibi. Temiz. İlerleyebiliriz. Arka planda çatışma sizlerin abi.
Farid!
Farid. Eline baktı.
American blood on your hands, Farid.
Ellerinde Amerikan kanı var değil mi Farid?
Of course, Menendez. We must get you to safety.
Evet Menendez.
We have lost too many men.
Sadece güven için. Çok fazla adam.
Victory is not measured by losses.
Zafer kaybedenler için değildir Farid. Farid, are you still here? Farid duyuyor musun? Vurulduk, düşüyoruz. <clears throat>
By gain. Here! No! Oh, man! You knew that I would be here. Who betrayed me? Wasting your time, you fucking bastard, you! You won't get shit from me! Come on, is that all you got? Huh? Farid!
Farid. Ev.
Kill it.
5757.
Kill me, egghead! And you spineless piece of shit!
Yumurta kafalı seni.
Getting others to do your dirty work! What kind of man are you? Huh? Show your loyalty by following my orders, Farid. Do it! I can't. Do your job. Now, Farid! Do it, man! Come on!
Menendez'i vur, Menendez'i vur. Nasıl?
You betrayed us.
Sen bir hainsin Farid.
And for what?
Ve neden? Ve ne için? Ya da.
To those you serve, your life Means nothing!
Lan seni korudum.
Harper, do you copy? Damn it! Something's wrong. Kraken, linebacker 2. Engaging enemy forces en route to down bird.
Helikopter şeyini.
Push available video of crash site to my HUD. Taking heavy fire from the rooftop.
Aa!
Menendez, moving to capture.
En son bu hazzı Call of Duty 4 Modern Warfare'de almıştım. Mükemmel bir deneyim. O var ya, M163'ü kullanmak kadar çok güzel bir deneyim yok dünyada.
Menendez! The son of a bitch is headed for the Citadel!
Arrange medevac extraction to get Harper back to the Obama.
Ama orada Harper'ı öldürseydik acaba nasıl tepki verecekti?
LC Sparrow.
Burada bir yerde öldürdü yanlış bilmiyorsun. Şu an section olarak.
I need to assume OPCON of the drone fleet and support capture of Menendez.
Tamam, şu an galiba David Mason oynuyordu.
Sending codes to your display. Drones retasked to your objective.
Drone targeting control. Manual override engaged. HUD relay systems enacted.
Gel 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 gel. Saldırın saldırın abi, cayır cayır at.
Straight to kill.
Sıkmayan şerefsizdir. Oo, yakından iyi patlattılar bombayı. Helal hoş olsun.
HUD relay systems enacted.
Split up! Take the high ground!
Ya seni vurmadım diye kaçabileceğini sandın mı sen ya? Arkaladım, arkaladım. Ne haber? Seni de vurdum, arkaladım.
Right. Believe Menendez is heading for the Citadel. Push all available assets to that grid.
Sizin dronlarınızla parçalarım size ha.
Establish blocking positions cutting off
Dedirtmeyin lan adamı. Arkalarına sızdım var ya heriflerin. Tamam, tertemiz abi. Tara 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 tara.
blocking positions. I need updates on Menendez's location.
Tamam, sağlam hasar yediğimizin ben de farkındayım.
Enemy forces have formed a defensive perimeter around the Citadel.
Çünkü iyi yedik abi, iyi hasar yedik.
The HVI appears to be inside the down command VTOL. We're receiving heavy fire from its minigun.
Maintain eyes on, but do not engage. We need him alive.
Oo, 120 milimetrelik mi? 150, 120 milimetrelik bunlar galiba. Gir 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 gir, tara lan tara lan tara. Salazar'a vuruyorduk, pardon pardon pardon. Tanıdık bir ismi öldürüyorduk az daha. Seri atışlar mükemmel ya. Gelin lan. Tara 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 oğlum, taramamanız hata zaten. Siz nasıl dronesunuz oğlum? Yapsanız işte verilen görevi.
Enemy squad drones inbound. We are retasking your
Drones to engage.
Adamları var ya bir dünya arkaladık ha.
Kraken, without the drones, we have no support to cover our advance.
We are chopping you a containment team to support. It will fast rope in and link up at the bridge.
Understood. Section out.
Siz beni nasıl görüyorsunuz lan? Havada drone savaşı çıktı lan. Allah Allah.
Containment team is coming down.
Nerede lan XRP 50 var burada bir yerde. Bizim ekibi burada var ya madara etmişler abi. Bizim çocukları burada içlerinden geçmişler. Döner bıçaklarıyla saldıralım muhabbeti yapmışlar. Sağdan mı soldan mı? Ha, soldan.
Sir, five-man team to cover your movement to HQ.
Oo, toplu gelmeyin lan. Tek tek gelin.
Security. Teniente Menendez will make the grab. Surround the VTOL, wait for the go.
Tamam, Salazar da geldiğine göre güzel. Tamam güzel, patlayıcılar da patlıyor peşimizden. Müthiş. Tamam.
Menendez! Secure him!
Menendez ne alaka lan?
Thank you, David.
Teşekkürler David.
Help me seek a newer world.
Yeni dünya için yardım etti. Yeni dünya için bana yardım ettiğinden dolayı teşekkür ederim. Nasıl bir sapık ruhlu herifsin. Neyse şimdilik bir bölümden daha bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bundan sonrakiler büyük ihtimal bomba gibi olacak gibi geliyor bana. Sonlara doğru yaklaştığımızı hissediyorum. Neyse videodan daha bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.